Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal. Çiftlik hayatı özleyenler için aslında diyebiliriz. Bu bir dönümün içinde neler yapılabilir bir hayal edelim.
Ben içine bakıyorum, kuyuya benziyor. <laughs> Değil.
Dikkat et düşme.
Değil. Günümüz mutfaklarına baktığımızda gayet geniş bir mutfak alanı görüyoruz burada.
<laughs> Doğru.
Numaran kaçtı senin? Bak kimse kimsenin telefon numarasını ezbere bilmiyor. Çekim 54. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Epa İnci'den hepinize tekrardan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Metrekareli bugünlerde Dilek.
Urla Yağcılar'dayız bugün. Nilay'cığım, Yağcılar Urla merkeze kaç kilometre?
Buradan 15-20 dakikada gidiyoruz Urla merkeze.
Evet.
Yağcılar bir köyken şimdi artık Urla'nın 37 mahallesinden bir oldu orada.
Bir tanesi olmuş.
Evet, oldu artık.
Tabii neden Yağcılar dendiği hakkında hem yürüyelim evimize doğru hem de biraz bilgi verelim mi?
Hı hı. Evet. Tabii ki burada zeytincilik, tarım, hayvancılık, ilk buraya Selanik göçmenleri yerleşiyor aslında ve bu mesleklerle uğraşıyorlar tabii ki. Ve burada adını da buradan alıyor Yağcılar olarak ve köy o zaman tabii ki.
Doğru. Ve tamamen zeytin ağaçlarıyla bezeli.
Evet, şimdi hı hı, hı.
Şimdi mesela bir dikkat çekmemiz gereken unsur var. Burası Palmiye Sokak'mış. Bu site ilk yapıldığında her sokağa bir bitki adı verilmiş.
Bir çiçek adı.
Ağaç ya da çiçek adı.
Hı hı.
Palmiye Sokak var, Manolya Sokak var, Zambak Sokak var gibi.
Manolya var.
Biraz da yapısından bahsedelim. Genelde arsalar işte bir dönümle 5 dönüm arasında değişiyor.
Hı hı. 81 tane burada çok güzel villa var.
Evet. Biz bunlardan bir tanesini birazdan size göstereceğiz.
Hı hı. Bizim gezeceğimiz bir dönüm içerisinde.
Evet.
Ayrıca sokakları adını vermiş demiştin ama bir ek ilave daha yapayım. O biraz bozulmalar olmuş olsa da o sokakta o çiçekler var. Yani palmiye sokakta palmiyeler, manolya sokakta manolyaları görüyorsunuz.
Ha, evet. Evet. Evet.
Özelliği bu. Evet, evimize doğru ilerleyelim.
Hadi şimdi evimize geçelim.
Bizim evimiz Manolya sokakta. <laughs>
Buraya yaklaşık 13 kilometrelik bir yoldan geldik ama geldiğimiz yol efsane bir yoldu. Biraz anlatalım mı?
Doğa harikası.
Çam ormanları içinde, değil mi?
Yemyeşil. Evet. Gerçekten gelinen yol çok başarılı. Çekimini de yaptık zaten. O yolda mutlaka göreceksiniz.
Size de göstereceğiz.
<laughs> Evet, bir de burada söyleyeceğimiz şey Altınköy plajı, Demircili plajı, bunlara çok yakın.
Evet.
Yani burada bir yazlık yaşam gibi kullanan aile çok fazla, yaz kış yaşayan aile çok fazla. Ama denizlere, plajlara yakınlığı çok çok yakın.
Evet, yani sanıyorum bir tık daha Azmak, değil mi? Bu üç plajı sayabiliriz bu bölge için.
Evet, evet. Hepsi de çok güzel plajlar.
Çok, evet, çok güzel.
Çok Urla'nın güzel plajlarından ve evimize geldik Dilekçim. Solda hemen evimiz. Bizim evimiz bir dönüm içerisinde. Evimizin yaya girişi, binamız arkada.
Yine çok güzel doğa içerisinde değil mi?
Adını da buradan alıyor.
Evet, doğa çiftlik evleri diyebiliriz.
Hı hı.
Ahşap, doğal taş ve yeşilin uyumuyla muhteşem bir çiftlik hayatı özleyenler için aslında diyebiliriz ki çok da keyifli bir yaşam alanı oluşturulmuş burada.
Taş, evet. Tamamen doğanın içindeyiz yine.
Evet.
En güzel tarafı o. Hiç böyle sıfır ses, sadece kuşların, cırcırlarımız.
Sıfır ses demeyelim. Bu yaz bütün çekimlerde Ağustos böcekleri bizi yalnız bırakmadı.
Bu yaz evet. Bizi hiç bırakmadılar. Hep bizimle beraberlerdi. Kaç kişi çektik <laughs> bilmiyorum ama cırcırlar susmadı.
Aynen.
Burası yaya girişimiz. Evimizin oradan gösteririz. Otopark girişi de var ayrıyetten tabii.
Tamam. Tamam.
Bu yaya girişimiz.
O zaman yavaşça geçelim içeriye doğru.
Buradan giriyoruz. Evet, yavaşça girelim.
Bahçemize doğru bir girelim bakalım.
Büyük bir bahçemiz var.
Bu bir dönümün içinde neler yapılabilir bir hayal edelim. Neler yapılabilir Nilay?
Ben direkt havuz koydum <laughs> zaten.
<laughs> Koydun ama bize söylemedin.
Yani söylemedim.
<laughs>
Hemen şu bölüme bir tane havuzu koyardım.
Evet.
Bunlar tercih edilmemiş tabii ki.
Tabii tabii.
Herkesin tercih meselesi böyle şeyler tabii ki doğal olarak. Ama çok büyük bir bahçe alanı var.
Evet.
Çok fazla evde yaşam olmadığı için de tabii bahçe biraz daha bakım istiyor. Ve zaten bu sıcaklardan hep bunu da söylüyoruz.
Yani bugün en iyi bahçe bile maalesef çimler özellikle kurumuş durumda ama bunlar problem değil.
Peki, aynen.
Gene burada zeytin ağaçlarımız, meyve ağaçlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında akşamüstü gördüğün gibi güzel de bir gölge alan oluşturuyor.
Oluşturuyor.
Evet, hatta belki yan duvara doğru, çünkü orası yol.
Evet.
Güneşlenme terası değil mi?
Tabii.
Etrafında güzel bir yüzme havuzu.
Hı hı. Evet.
Özellikle çocuklu aileler için çok da tercih edilebilir bir pozisyon olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Büyük bahçemiz. Hayallerin sonu yok.
Hatta burada güzel bir gül serası gibi kuyusu gibi yapılmış ama sanki böyle eski bir kuyuyu değerlendirmişler gibi.
Aslında acaba kuyu mu orada var?
Bilmem, olabilir.
Değil. Bence dekoratif amaçla yapılmış.
Dekoratiftir.
Evet, dekoratif bence de.
Hı hı.
Bahsettiğimiz gibi soldan girişimiz var. Burada değil mi? 3 tane falan rahatlıkla araç arka arkaya geldiğinde sığacak.
Evet, rahat sığar.
Ben içine bakıyorum, kuyuya benziyor.
<laughs> Dikkat et düşme.
<laughs> Değil. <laughs> Değil.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Kuyu değil. Evet, tabii ki kuyu değil.
Kuyu değil.
Bu şekilde istersen bahçenin yoğunluğu da evin sol tarafında kalmış.
Çift teras alanımız var yine.
Hı hı.
Hem yanda hem ön tarafta.
Hı hı. İncir ağacımız da var.
Evet.
Nar ağacımız var.
Değil mi?
Evet.
Zeytin falan. Oldukça elmalar gördüm.
Daha da birçok ağaca yer var. <laughs> İstenildiği kadar. Evet, o zaman geçelim yavaş yavaş.
Yavaş yavaş evin içine geçelim mi?
Yandaki teras alanımız. Şimdi evimizin ana giriş sokak kapısı burada Dilekçim ama arka taraftan da eve giriş yapabiliyoruz.
Evet, çift girişli.
Çift yönlü, çift girişli. Burada bir teras alanımız var.
Hı hı.
Bu şekilde gördüğün gibi.
Hatta güzel bir, evet, pergoleyle de kapatılmış.
<laughs> Evet. Oh, burası güzel.
Burası güzel.
<laughs> Burası güzel.
Pervaneyi çalıştırdım mı da çok keyifli oturulur burada.
Evet. Evet.
Özellikle akşamları esintisi oldukça iyi buranın. Ne yapıyoruz?
Ah. İçeri girelim yavaş yavaş, değil mi? Hadi bakalım. Evet Dilekçim.
Seni şöyle içeriye doğru alayım.
Evimize geldik. Geniş güzel bir hol karşıladı. Çok güzel orijinal objeler de görüyorum. Kim bilir salonda daha neler göreceğiz. Geçelim mi salona?
Hadi bakalım geçelim. Evde yatay mimari fazla.
Evet.
Zemine ağırlık verilmiş. Bu da güzel.
Güzel. Tavan yüksekliği oldukça iyi.
Salonumuz. Hı hı. Evet, bir şöminemiz var burada.
Hı hı.
Evet, ve hemen açık bir mutfak karşıda ki mutfak alanı da oldukça büyük bir alan.
Evet, ara ara gene içeride de taş dekor oldukça güzel olmuş, değil mi?
Hı hı. Evet.
Böyle biraz country havasını yansıtmış ki <laughs> evin bu nostaljik mobilyaları da aslında bütünleşmiş gibi, bakar mısın?
Var. Tabii, tabii. Hı hı.
Çok hoş sandalyeler, masalar.
Tabii mutfak bayağı bir geniş. Yani şu günümüz mutfaklarına baktığımızda gayet geniş bir mutfak alanı görüyoruz burada.
Evet. Doğru. Doğru. Ki buraya şık bir ada mutfak bile çok güzel olabilir, değil mi?
Masamız falan burada. Şimdi tabii ev belli bir zaman var. Mutlaka elden geçirecek bazı noktaları var bu evimizin.
Evet.
Onları herkes artık
Güzel oynamalarla yani herkes hayalini gerçekleştirebilir.
hayal, evet, kendileri gerçekleştirecek.
Metrekare şey buna çok uygun. Kullanım alanı çok uygun.
Çok uygun. Çok uygun çünkü metrekaresi dediğin gibi çok güzel.
Evet.
Şimdi bu bölümde salon mutfak kalıyor.
Şimdi diğer, evet.
Altta iki odamız var. Mesela bu da çok avantajlı.
Evet, evet, evet.
Yani zemine yaygın olduğu için.
Hatta galiba şöyle, şimdi içeride görürüz ama bu katta iki banyo, iki duş mu öyle bir şey vardı yukarıda. Yani ayrıca bir bakalım, ebeveyn de var diye hatırlıyorum.
Bence bir bakalım. <laughs> Bir bakalım. Ebeveyn banyosu var tabii ki var.
Şimdi bu koridor alanımızdan tekrar başlangıç noktasına geldik ama 1980'lere mi dönüş?
Hı. Numaran kaçtı senin? Bak kimse kimsenin telefon numarasını ezbere bilmiyor.
Niye? Ben biliyorum.
Herkes kayıtlı.
<laughs> Doğru.
<laughs> Eskiden ezberliyorduk numaraları.
Burada ikinci kapı.
Dediğim bahsettiğim ikinci, evet, arkadan giriş kapımız, yedek bir buzdolabımız ve evdeki bazı tesisat.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ha, hatta şöyle tabii bu yeri gelmişken söyleyelim. Evde elektrikli kat kaloriferi, pardon özür diliyorum. Mazotlu kat kaloriferi var.
Hı hı.
Ancak biz gelirken şunu gördük ki artık bu bölgede doğalgaz gelmek üzere, kazısı yapılıyor.
Evet.
Demek ki çok yakın bir süre içerisinde doğalgaz kullanımına da başlanmış olacaktır.
Gelebilir. Evet, kesinlikle.
Şimdi burada bir, evet sağ tarafımızda bir banyo alanımız var.
Burada genel bir banyomuz var bizim.
Hı hı.
Bu katta dediğimiz gibi iki oda var.
Evet.
Bir genel banyomuz burada. İki oda için.
Doğru.
Hemen şu taraftaki odaya geçiyorum.
Tamam.
Bu arada bunu da tabii hatırlatalım. Bu evde yaşanmıyor.
Doğru.
Şu an için yaşanmıyor. Bir ebeveyn banyosu burada var. Bayağı geniş bir, ferah bir oda.
Hı hı.
Ama şu an için dediğim gibi hani Diğer evlerden de eşyalar buraya getirilmiş. O yüzden biraz eşya yığını gibi görülebilir. Ama şu anda yaşanmadığını özellikle belirtiyorum.
Dikkat çeken bir başka detay da sürekli her gördüğümüz bölümde klimanın oluşu.
Hı hı. Evet. Kendine ait ebeveyn banyolu. Temin dediğin gibi doğru söylemişsin.
Evet. Evet, doğru.
<laughs> Bu katta ebeveyn banyolu odamız varmış.
Şimdi yan tarafta bir odamız daha var ama orası şu anda maalesef evet <laughs> diğer evden gelen eşyalarla dolu.
Daha da full dolu. <laughs> Onu hiç açmayacağız. Bu odadan biraz daha küçük bir oda var.
Onu
Banyosu yok.
15-16 metrekare, evet.
Evet, banyosu yok. Buradan biraz daha küçük bir oda var. Ama çok avantaj. Yani zeminde yaygın evler her zaman.
Bir şey diyeyim mi? Bu dolabın aynısından babaannemde vardı. Allah rahmet eylesin. Ne kadar. <laughs> Bunlar orijinal ahşap ya. Çok güzel.
Evet, tabii tabii. Mesela bu evde bu merdivenler değişmez.
Bir güzel detay da merdiven.
Yani kesinlikle değişmeyecek şey varsa bu.
Evet.
Değil mi?
Yani bize göre kesinlikle.
Bir <laughs> evet.
Kesinlikle hala mükemmel görünüyor çünkü.
Evet. Gel yukarıya çıkalım.
Ahmet yukarı.
Üst katta sadece iki odamız var. Bir genel banyosu var.
Evet.
Bu odalarımızda ebeveyn banyosu yok.
Gene çatı eğimleri çok güzel. Dikkatini çekti mi?
Evet, bunlar çatı odaları. Çok keyifli iki oda var burada.
Kesinlikle çok keyifli.
Yani dediğimiz gibi zeminde zaten geniş bir yapı geziyoruz şu anda. Yukarıda sadece iki tane odamız var.
Evet.
Hemen bir odamız karşıda.
Tavanlarından biri oluşu çok hoş olmuş.
İstersen şöyle bir bakalım buradan.
Tamam.
Evet, tavanlar gerçekten çok keyifli. Güzel olmuş.
Mis gibi esiyor.
Çok da güzel esiyor.
Evet, evet.
<laughs> Kesinlikle çok güzel esiyor. Diğer oda da buradan biraz daha büyük.
Keyifli, ferah. Şöyle.
Evet, yan tarafa geçelim.
Ama gene tabii eşyalar nedeniyle.
Eşyaları söyledik. Evet, şu anda yaşanmıyor bu evde.
Evet. Hı hı.
Pardon. Evet, gördüğün gibi bir tık daha ondan büyük bir odamız da burası var.
Ben objelere bayıldım bu evde. <laughs> Evet, kesinlikle.
Antikalar var burada. <laughs> Antikalar var gerçekten. Evet, güzel.
Evet.
Ev böyle. Hadi şimdi dışarı doğru gidelim, aşağı doğru gidelim.
Hadi bakalım.
Evet Dilekçim, seni şöyle çam ağaçlarının altına doğru götüreceğim. Kapanışı yapmak için.
Nilay beni kapanışa hazırlıyor.
Kapatıyoruz. Huzur deposu bir yerdeyiz.
Değil mi?
Burayla ilgili öyle diyorlar zaten. Yağcılar bölgesi için genel anlamda bir huzur deposu olduğu söyleniyor.
Evet, evet.
Bu evde onlardan biri. Tabii ki evin içerisinde yapılması gereken bazı yerler var. Mutfak ve banyoda bir takım değişikliklere kesinlikle gidilmeli. Ama ana bina, yani ana yapı çok başarılı. Yani benim en sevdiğim yapılardan.
Evet. Zemine yayılma,
Zeminde geniş, zemine yayılma, altta odaların olması.
kesinlikle alt odaların olması çok güzel. Ve aslında şöyle, bölgedeki emsallere baktığımızda burası fırsat niteliğinde şu anda.
Hı hı. Kesinlikle.
Nilay, şimdi Ahmet normalde videoyu çekerken o mesafeleri falan drone'la gösteriyor ya.
Hı hı. Evet, evet.
Ama ben diyorum ki şu kapanış da akılda kalması açısından son bir kez Ahmet, Altınköy'ü, Demircili'yi ve Azma böyle bizi bir uçursan, gösterip geri getirsen <laughs> nasıl olur? Belki biraz daha akılda kalır, değil mi?
Yapar. Ahmet yapar onları, sen merak etme.
Tamam, güzel.
<laughs> Evet, bu mülkümüz satılık Dilekçim. Bunun için kimi aramak isterseniz Dilek Katal ya da Nilay Cihan.
Biz hazırız.
Çünkü fırsat bir gayrimenkulden bahsediyoruz.
Biz hazırız. Aynen.
Mutlaka bizi arayın. Çok keyifli bir yerde, çok keyifli bir yaşam bekliyor olacak sizleri.
Evet. Niye siz bundan yararlanmıyorsunuz ki?
Kesinlikle. O zaman ne yapalım?
Hadi artık kapatalım.
Bittiyse kapatalım artık. Ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
EPA İnci Urla'dan hepinize tekrar sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Saygılar, saygılar, like. <laughs> <laughs> Metrekareliği takip etmeyi unutmayın.
Lay. Lay lay lay. <laughs>
Tabii ki bizleri de. Lütfen yorum yazın ve abone olun.
Ve lütfen bizleri arayın. Bunun için sizinle konuşmaktan gerçekten memnun oluruz. Hiç rahatsız olmadan bizleri her zaman arayabilirsiniz.
Evet, saygılarımızla.